Kıymetli Bünyan38 izleyicileri, bugün cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş Beyefendinin vefat yıl dönümü sebebiyle Bünyan Ülkü Ocakları olarak ruhu için lokma dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Var gücümüzle rahmetli başbuğumuzun bizlere ışık tuttuğu şekilde gençlerimizle birlikte emin adımlarla bize işaret ettiği yolda yürümeye devam ediyoruz. Herkese katılımları için çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol başkanım. Çok teşekkür ederim.
Sizler de sağ olun.
Sağ olun.
Hadi nerede kaldınız ya?